Hatice, sen bu hafta hayalindeki oyuncağı e, bize nelerden yaptığını, ne yaptığını bize anlatabilir misin?
Tamam. İlk önce e, yumuşatıcı şişesi aldım.
Evet.
Sonra ortasından kestim anne. Ortasından kestik. Sonra elmayı yuvarlak kestik. Sonra e, şey yaptık. E, sim, simli eva kullandık. E, sağlam tutsun diye e, kağıt havlu rulosunu. Sonra kağıt havlu rulosuna da e, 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 kağıt kullandık. Renkli kağıt kullandık. Sonra üstüne kapağı yerleştirdik. Sonra üstüne e, süsü koyduk. Sonra e, evalarla da e, kalp.
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Evet, yumuşatıcı kutusunu kullanarak gitar oluşturmuş arkadaşınız. Ondan sonra e, vidalar kullanmış, tellerine ip kullanmış, süslemek için eva kullanmış. Bir de kağıt havlunun rulosunu kullanmış. Yumuşatıcının kapağını da kullanmış. Gerçekten çok güzel bir artık materyallerden bir oyuncak, daha doğrusu bir gitar oluşturmuş. Şimdi Hatice'nin hayalindeki gitarını beğendiniz mi? O zaman biz ne yapıyoruz demek ki aslında büyük paralarla oyuncak yaparken kullanmamız gerekmiyormuş, değil mi? Kendimize oyuncağımızı oluşturabiliyoruz, değil mi? Bakın arkadaşınız kendi gitarını kendi oluşturdu. Hem de nasıl büyük emekler harcayarak kendi oluşturmuş oldu. Bence çok da daha güzel olmuş. Şimdi Hatice, istersen gitarını çalarak bize bir şarkı söyleyebilir misin? Hadi bakalım.
Çallar ağaca, tohumlar fidana, fidanlar ağaca.